Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Irmak'ın kanalındayız ama bugün girişi ben yaptım. Ee, bugün Irmak'la beraber Kızma Birader oynayacağız. Oyunumuz gördüğünüz gibi şurada kurduk oyunumuzu. Şimdi e, oyunumuzu oynamaya başlayacağız. Bir önceki videoda Irmak'ın Kızma Birader'de en çok ne sevdiğini zaten izleyenler bilir.
Ya yapılan yerde, yapılmayan yer ne kadar değil.
Evet, şimdi e, en sevdiği
Ne sevmişti Irmak?
Yok şeyleri de boyayayım ben.
altı atmaktır.
Alttaki demirleri de boyayayım.
Oyunun kurallarından biraz bahsedelim. Ee, ilk olarak Irmak kırmızı renk, Can abisi mavi renk. İlk zarda altı atan çıkar.
Onları ayrı. Gerçi bunlar bunlar.
Evet.
altı atana kadar bekliyoruz.
Evet.
altı.
Ve bir daha bir daha e, altı attı.
Ya.
Bir daha atıyoruz.
Ay çıktı.
Yine altı gelirse bir daha. Yine altı gelirse bir daha.
Evet, altı atarsa tekrar atıyor bir kişi. Şimdi oynarken göreceksiniz zaten.
Evet.
Evet, başlayabiliriz.
Irmak başlasın mı ben mi başlayayım? Kim başlasın? Sen başla.
Irmak başlasın.
Dur hayır, at buraya.
Bana koy.
Oraya atabilirsin.
Hayır, at buraya zarı. Evet arkadaşlar, Irmak iki attı.
iki attı. Çıkamıyor o yüzden. Şimdi sıra Can'da.
Şu an çıkamıyor. Ben atacağım. Al Irmak zarını.
Neyse.
dört.
Ben dört attım, yine çıkamıyorum arkadaşlar.
At Irmak.
altı attığımızda sadece çıkabiliyoruz.
altı çıkana kadar bekliyoruz.
Irmak'a üç çıktı.
Bugün de pazar ama açık mı şeyler?
Bana bir çıktı.
bir.
Dur atamadım.
beş çıktı arkadaşlar Irmak'a.
Evet, daha kaç kilo taşların yoluna var.
Ve bana dört çıktı.
Heyecanla bakıyoruz. Kime altı çıkacak önce?
İnşallah gelir.
İnşallah altı gelir. İnşallah kime altı gelecek bakalım.
Bakalım, çok heyecanlı bir oyun arkadaşlar. Evet, beş yine geldi.
beş.
bir.
bir.
Ben bir daha atacağım artık.
Tamam, bir çıktı, atamadık. bir.
bir.
üç.
üç.
Yine atamadık arkadaşlar.
Şans getirsin diye bazı taktikler uygulayabilirsiniz.
İnşallah gelir.
Evet, evet tamam.
bir.
Ben uzaktan böyle atamıyorum anne.
Lan kaçtı.
Cem, bana doğru bunu yapar mısın?
iki.
Çünkü ben uzanamıyorum.
iki arkadaşlar.
Yoksa nereden biliyorsunuz?
Evet.
Evet, atıyor Irmak.
Kimse altı atamadı.
Çok rahat.
Irmak hala atamadı.
Hala altı çıkmadı.
Bak buraya.
altı çıksa da artık oynasak.
iki arkadaşlar, aynen. altı çıkmıyor bir türlü. beş.
Çıkmıyor bir türlü altı, gelmiyor.
beş. dört. altı arkadaşlar, altıyı attım.
altı.
Şimdi şu attımı şuraya koydum.
altı ile çıkıyoruz. Başlangıç noktasına mavi taşını tekrar atıyor Can.
Ve altı attığım için tekrar atacağım. Ve beş çıktı.
beş.
bir, iki, üç, dört, beş.
İyi be, ben de bunları zımparalayayım. Onlar boyayı.
beş. Evet. Irmak'a beş çıktı.
Ama öyle olmaz.
Irmak bugün galiba şanssız günde. bir bir oynuyoruz. Irmak yine çıkmadı. bir. Irmak'a beş çıktı.
beş.
dört.
Ama üzülmek yok zaten Can belki Irmak'ın önüne gelene kadar.
Ya arkadaşlar zaten biz dün Irmak'la oynadık. Dün bir video daha çektik. Onu da oynadık. Irmak beni yendi. Aa, şans.
bir.
Yani gerçekten iyi oynuyor.
Taktikle oynayan kazanır.
A atamadım.
Aa, çok güzel gitti. Bu
Altı çıktı.
Aa.
Evet.
yerde altı duruyordu arkadaşlar.
Yerde altı duruyordu. Ben de altıyı verdim ona. <laughs> Ve Irmak da çıktı.
Yani her tarafta sayılıyor. Nereye atarsak atar sayılıyor.
Altı çıkan tekrar atıyor.
Altı.
Tekrar altı geldi.
Oo.
İnanmazsanız bakın bakın göstereyim size. Bakın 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 bakın.
Evet arkadaşlar, Irmak'ın yüzde bir milyon şansı.
Gördünüz mü? Keyfi yerine geldi Irmak.
Evet.
Bakalım kim bugün şanslı?
Beş.
Dört.
Bir, iki, üç, dört.
Üç, dört.
Sen bir tane çıktın.
Evet.
Ben iki tane.
iki, bir, iki,
İki, bir, iki, üç,
üç, bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Parkuru tamamlayan, içeriye giren, dört tane
iki, bir, iki.
Kazanıyor.
taşını da içeriye giren e, oyunu yenmiş oluyor.
Sokan kazanan yani şöyle. Evet, Irmak da dört attı. Irmak bana yetişiyor.
Bir.
Beş. Bir, iki, üç, dört, beş.
bir, iki, üç, dört, beş.
Bir daha. Bir, dört, beş, altı. Bir daha atarsam bir, iki, üç, dört,
<laughs> Irmak ne atacağını hesaplıyor arkadaşlar.
<laughs> Kaç tane altı atman lazım canı vurmak için?
dört, beş. Be beş gelirse buradan e, vuruyorum cana.
Hadi bakalım.
Ay beş gelirse beş tane altı mı?
Altı. Hadi altı bir mi?
Bir. İki.
iki.
Bir, iki.
Şurazcık.
Ben içeri gireceğim arkadaşlar. Çok yakınlaştım içeri girmek için.
Hadi bakalım göreceğiz. beş.
Beş.
Güzel bir sayı.
Bir, iki, üç, dört.
Beş. Bir.
bir.
Hayır arkadaşlar, daha çok atmam lazım.
Hadi. Beş.
Altı.
Altı attı. Hayır.
Çıkma çıkma bence.
Çıkacağım.
Zaten çıkmıştım. Böyle canı yakalamaya çalışsana.
Tamam. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Allah. Ben de bir altı atsam çok güzel olur.
Sana da altı gelir, merak etme. At hadi, bekliyoruz.
Evet.
At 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 at. Altı.
Altı.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Dört, beş, altı. Çok az yaklaştım. Hayır.
Eğer iki çıkarsa canı vuruyor Irmak.
Hadi iki, hadi iki. İki.
İki çıktı.
Hayır ya.
Bir, iki.
Gerçekten canı vurdu.
Arkadaşlar bu nasıl bir şanstır?
<laughs> Gerçekten bu nasıl bir şans Can?
Bir, iki, üç.
Irmak taktik yaptı az önce.
O zaman ben de bayağı bir sana
Sen de bir taktik yap.
Aa, hadi at.
Bak. Pis lazuli çıktı.
<laughs> A atamadım.
Aa.
Versene.
Çapraz yerde gördüm. Evet evet.
Aa,
Yine
Gel.
altı.
altı.
Ben bir şey demiyorum arkadaşlar. Bu nasıl bir şanstır ya?
<laughs>
Ben burada garibanlar gibi hiçbir taşı daha çıkaramadım.
Atamadım. Atamadım ama sayılır.
Kaç çıkmış?
Altı.
Aa, oo.
Yine mi altı çıktı Irmak?
Bu nasıl bir şanstır arkadaşlar?
Evet.
Tüm taşlarını çıkardı şu an Irmak.
Allah'ım lütfen.
Birazdan içeri girecek. Büyük sayı atarsan içeri giriyorsun. Üç.
Heh, üç hele şükür, bir ben de atayım.
Bir, iki, üç.
İki.
Ben biraz sizi yakınlaştırıp şu şeyi göstereyim, ekranı göstereyim herkese.
Şu, şunu şuraya koyayım, ben atamıyorum.
Altı atma. Ha, hele şükür.
İki.
Biraz yakınlaştırdım
Hele şükür.
Bir,
Hihi. Merhaba.
ki parkuru görsünler diye.
iki. Ha. Üç, dört, beş.
Kaç oldu bu?
Beş gelirse, beş gelirsin.
Beş. Beş. Ben attım beş.
Ay, atamadım.
Dur ben oynayayım. Ha aynen oldu.
Atamadım.
Tamam. Aa altı attım.
Hayır, at, atmadım.
Attım.
Benim sıramdaydı.
Ama yerime attım.
Hayır.
Yerime attım.
Hayır. Bak, benim sıramda.
Tamam o zaman.
E tamam hadi öyle olsun.
Değil mi anne?
Evet evet sendeydi.
Altı. Ya bu nasıl bir şans?
Altı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Irmak girdi. Bir taşını çıkartıyor. Irmak'ın üç tane taşı kalıyor şu an.
Oho.
üç taşı var.
Ben daha hiç oynamadım.
Ver, ver.
Can'ın dört taşı da şu an içeride bekliyor. Garibanlarım gibi. Gariban Can, garip. <laughs> Kıyamam, kıyamam sana ben.
Galiba oyunu ben, galiba oyunu ben kazanacağım.
Bakacağız bakalım. Can'a altı çıkarsa inşallah sana da altı çıkaracağım.
Bir mi?
Şimdi Can'dan yanayım ben.
Altı.
Evet. Tamam tamam.
Aa!
Ne?
Hadi Can, hadi bakalım.
Başlaya koy. Ay başla buradaymış.
Dört.
Dört. Bir, lan bir, iki, üç, dört.
Bir, iki, üç, dört.
Arkadaşlar Irmak onu da vurmazsa gidiyoruz.
Aç.
Veriyorum bir dakika. Taşlar bozulmasın. Al bakalım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir, iki, üç çıkarsa vuracağım.
Ana.
Hadi bakalım.
Üç çıkarsa.
Bir, ilk altı, sonra üç. Beş.
Beş çık.
Ya.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Dört, beş.
Sen de hep canı vurma taktikleri yapıyorsun.
Dört. Kaç bakayım? Bir, iki, üç, dört.
Kaç Can kaç.
Kaçıyorum.
Hadi.
Dört nala kaç.
Beş.
Beş.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Dört, beş.
Bu kişi, bu, bu,
Hadi altı gel.
Beş.
bu oyun dört kişilikte oynanabiliyor.
Üç, dört, beş.
Şu, evet, şu an biz iki kişi oynuyor.
Zaten dört tane kare var.
Ben hakemim.
Dört.
Dört. Bir, iki, üç, dört. Hadi can altı gelsin.
Üç.
Ya üç.
Bir, iki, üç.
Irmak yine mi vuracak yoksa Can'ı?
Beş.
Beş. Galiba vuruyor.
Hayır. Bir, iki, üç, dört, beş.
Bir, iki, üç, dört.
Az kaldı.
Ah.
Can'ın kaçması lazım.
İki, bir, iki. Ay vurdu.
Hadi altı.
Vurdu.
İki.
Aa, vuramadı.
Bir, iki.
Kaç Can kaç.
Dört.
Anne beni tut.
İki, üç, dört. Kaçıyorum arkadaşlar. Bu nasıl bir kovalama?
Arkadaşlar dört. Ben Irmak'ı tutuyorum.
Bir, iki, üç, dört.
Tamam.
Hadi altı.
Oo, nasıl döndü zar? Döndü döndü.
Bir. Hayır.
Bir, üç çıksın hadi Irmak.
Hayır, iki çıkma.
İki.
Üç çıkarsa vuruyorsun.
Hayır. Aa, hayır. Ay.
Beş çıktı beş.
Oyna annem, bir şey olmaz. bir, iki, üç, dört,
Bir, iki, üç,
dört, beş.
beş. Bir öne geçiyorsun şuraya.
Bir öne. Yes. Arkadaşlar vurulmadım.
Bir.
Şimdi ben mi ırmağa vuruyorum acaba?
Ayakta.
Hayır.
Irmak, Can vurulmadı, hala ayakta.
Ama ırmağa vurabilir miyim acaba? Kaç atmam lazım?
At bakalım.
üç.
bir, iki, üç.
bir, iki, üç.
Maalesef. Bir kez bir kez Irmak vurdu, bir kez Can. Ama Irmak'ın dışarıda taşları var. Onları ilerletebilir.
Evet ama ben orada orada vuramam onları.
At bakalım.
Çünkü başlangıç noktasında onları vuramıyorum.
Başlangıç noktasında evet vurulmuyor.
Evet, taşlar vurulmuyor.
Ben hemen girmek istiyordum ama.
Bir.
Bir. Bir.
Bircik, bircik, bircik.
Bu böyle kalsın.
Vuracağım o taşları.
Ben uzanamıyorum.
Dört.
Bir, iki,
Bir, iki, üç,
Bir, iki, üç,
üç, dört.
dört. Ben de şuraya ortaya girsem. Bir.
Bir. Can şanssız gidiyorsun. Hep bir çıktı.
İki.
İki.
Ben burada hızlı taş atacağım.
bir, iki.
Bu oyunun galibi...
Ay.
<laughs>
Kaçtı zaten. Altı.
Hayır, orada orada sayılmaz ama.
Altı. Al.
Ama az önce sana bir tane saymıştık.
Aynen.
Bir tane de Can'a
Altı.
Ama.
sayalım.
Altı. Evet, hemen bir tane başlattım.
Zaten Can hiç taş, taş içeriye dahil edemedi.
Altı arkadaşlar. Altı.
Şanslısın evet.
Altı arkadaşlar. Arkadaşlar hemen diğerini de çıkardım.
Ömer merhaba.
Diğerini de atıyorum. İki.
Ama bu oyunun ismi Kızma Birader.
Bir, iki.
Şimdi sıra Irmak'ta. Büyük zarla mı küçük zarla mı?
Irmak'ta.
Büyük zarla atalım mı? Şanslı olsun.
Bir gelsin.
Kaç gelsin?
Bir.
Bir mi? At bakalım.
Beş.
Bir.
Bir. Ne oldu şimdi? Aa, ama o Can bayağı ilerlemişti.
İçeri koydum.
Bir gelmedi sana az önce.
Ama beni be...
Tamam neyse. Bir geldi Irmak'a. Oyna Can.
Ya of, ben ne kadar uzun demiştim ya. Bir, iki, üç.
İki, üç.
Bir gelmesin, bir gelmesin.
Bir.
Üç.
Şimdi şuradan içeriye sok, tamam mı? Başlangıç İlerlemiştin ya ben.
Bir, iki.
Ne?
Bunu.
Evet, başlangıç noktası içeri sokarsın. Evet, anladın. Hadi be, devam.
Ben de bir sıra. Ben de attım altı.
Altı.
Hemen bunu başlangıç noktasına koyuyorum.
Ama
Tekrar atıyorum.
devam. Üç.
Üç.
İçeri gir bakalım Can sen de.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
İki gelsin hadi. Bir.
Bir.
Hadi kaç? Üç gelsin. Beş.
Beş. Oynuyoruz.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Beş. Can da bir tane çıktı şu an. Irmak da bir tane çıktı.
Üç atarım ben.
Kaç geldi?
Üç, bir,
Bir,
Bir, iki,
iki,
iki, üç.
üç.
üç. Şimdi ben bunları dolaştım. Üç, bir, iki.
Oyun oynuyoruz Ömer.
Biri gelmesin.
Oyun oynuyoruz.
Anne.
Hayır!
Kaç geldi?
Bir geldi.
<laughs> Can vuruldu. Can vuruldu.
Anne unuttun mu? Video.
Ben de sizi kameraya çektim ha.
Suyumu açar
Şu an
Ya!
mısın?
kameradayız İrem ablası.
Video çekiyoruz İrem abla.
Biz de sen, ben de seni Instagram'a attım.
Kimi?
Hadi oynayalım.
Arkadaşlar baskın yedik.
Üç.
Bir. Bir.
Kaç atmam lazım? bir, iki, üç, dört. üç.
Hadi altı.
iki.
İki. Kaç Irmak, kaç kaç.
Kaç atmam lazım? üç. bir.
Bir. Kaç Irmak hadi kaç. Biraz yaklaştır.
Kovalıyorum Irmak seni.
Oo, ne oynuyorsunuz öyle?
İki. Bir.
Hayır.
Kızma birader.
Video çekiyoruz, unuttunuz mu artık?
Videodayız şu an.
Bir, iki.
bir, iki, beş atmam lazım.
Tu Tuğba da gelsin.
altı.
Geliyor.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Olsun bir şey olmaz.
altı tekrar atıyorum.
Sen içeri gireceksin şimdi zaten.
altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yine atıyorum. beş. bir, iki, üç, dört, beş.
Şimdi buradan vuracağız canım, tamam mı? Şuradan. Şuradan vuracağız.
At.
At Irmak.
Ama ben buraya doğru gidiyorum.
Senin yerine ben attım hadi. Altı gelmiş. Altı geldi. Çık hadi.
Bir şey söyleyeyim, video çok kötü oldu ya.
Burada oynamak istiyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Hayır ya.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Arkadaşlar lütfen kusurumuza bakmayın.
<laughs> Süpersin Irmak.
Üç.
Irmak hadi oyna Irmak.
Abi video çekiyoruz, boğuluyor çocuğu ya. Allah'ım.
Bir, iki, üç, dört.
Oraya doğru niye oynuyorsun? Buraya doğru oynayacağım. İçeri gireceksin ya. İçeri girdin sen Irmak.
Altı.
İçeri girdin az önce. Bir, iki, üç, dört. İçeri girdin. Tamam.
Altı. Altı attım.
Tamam çık. Daha yeni çıkıyorsun.
Altı attım.
Oyna. Üç.
Üç. Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç, dört. Dört gelsin.
Altı.
Çıkıyorsun.
Bence şey
Üç.
üç.
Hadi içeri gir şimdi.
Bir, iki, üç.
Evet, Irmak bir taşını daha çıkarmış oluyor. Hoppa. Irmak'ın iki tane taşı.
Ama buradayım, buradayım.
Üç. Bir mi gelmesi gerekiyor?
Evet.
He.
Tamam.
Üç, bir, iki, üç. Bir.
Şimdi çıkardı.
Üç, bir, iki, üç. Evet.
Gel dostlar, gel
Oyna.
Üç oynadı.
dostlar.
Oyna.
Altı.
Altı. Şansa bak ya.
Beş.
Beş.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Video çekiyoruz. Video, video. Video.
Evet arkadaşlar, devam edin.
Devam ediyoruz. Biz son anda şu anda.
Bir, iki,
Üç. Ben de oynadım. Dört. Bir, iki, üç, dört. İki. Bakalım ne olacak?
bir, iki.
Evet gel. Bir seyircimiz daha var.
Bir. Tuğba da katıldı.
Tuğba da geldi.
Beş.
Beş. Bir, iki, üç, dört, beş. Kovalıyorum Can'a.
Üç. Bir, iki, üç. İki.
Tuğba da nasıl oynandığını öğrensin.
Aha gitti.
Ben alırım size.
Kaç? Altı çıktı.
Ya ama sayılmaz.
Tamam, yerde sayılmasın.
Ya of, tek atayım sana.
<laughs> Yerde sayılmıyor. Hakem benim. Üç.
Bir, iki, üç.
Bir kere benim de oldu.
Bir kere senin oldu, bir kere Can'ın oldu.
E ikimize de bir geldi.
Hayır.
Kaç geldi?
Altı, bir,
Altı.
Altı.
iki, üç, dört, beş, altı. Bir, iki, üç, dört. Dur sıra bende. Hadi dört.
Altı.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Evet,
Bir de altı gelirse.
Hadi dört.
Irmak içeri giriyor. Kaç geldi?
Altı.
Altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Direkt içeridesin. İçi dört, beş, altı.
Yok, bunda da altı atarsa artık.
Hadi altı.
Bir.
Bir.
Ya bir zahmet artık.
Üç kere altı.
Üç kere altı geldi. <laughs>
<laughs> İkimiz de aynı anda söyledik.
Ya var ya sayılmaz.
Devam edin.
Hadi.
Evet, devam edin.
İki.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir, iki, üç.
Beş.
Bir, iki, üç.
Bir.
Dört, beş.
Bir.
Bu ne mi?
Evet. Üç gelirse içeri iyice giriyorsun. Çok az taşınız kaldı.
Yes.
Üç.
Bir, iki, üç.
Yirmi üç geldi. Ve üç tane taşını çıkardı.
Irmak kazandı vallahi arkadaşlar.
Ee, bir tane taşım var.
Bir ne ya? Bir ne? Bir ne?
Bir çok moral bozucu bir taş. Kaç geldi?
İki. Bir, iki. Galiba oyunu ben kazanacağım arkadaşlar.
Bence de. Bir ne ya?
<laughs> Yine bir.
Bir.
Beş.
Altı atmak istiyorum. Altı!
Hadi bakalım çık.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Ya nereye giriyorsun?
Nereye?
Buraya... Aa! Dur, nerede ben? Burada mıydım? Burada bir.
Bir, iki, üç, dört, beş.
üç, dört, beş, altı.
Ya ama.
Vurdum ama Irmak.
Olsun.
Şey, çekici.
Bir şey olmaz. Çıkarsın tekrar.
Heh, şimdi attım. Beş. Bir, iki, üç, dört, beş.
Zaten motorun ikisi de aynı.
At Irmak.
Ben baktım onlara, ikisi de aynı onlar.
Evet. Kaç?
Altı. Ya ama yeter ya.
Bak ne kadar şanslı bir kız. Hemen altı çıktı.
beş.
beş. bir, iki, üç, dört, beş.
Bir, iki, üç, dört, beş. Bir, iki vuralım.
Ama beş burası olmuyor mu?
beş burası oluyor, evet. Bir ileri gittim. Tamam.
Anne.
altı.
Hı, çık.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki.
Ya.
Üstü.
Oynayamıyorsun.
iki gelmesi lazım aslında.
Ha, o zaman tamam.
Evet.
Oynayamıyorsun.
iki ile girebilirsin.
Video çekiyorsun video.
İki.
iki.
Video.
Yerine attım canın.
Oyna bakalım Irmak.
Canın yerine at.
Sana iki çıkmadı mı?
Ha çık.
Ama canın yerine at.
Can'ın yerine atmış. Sana iki gelmiş.
Ha, o zaman teşekkürler Irmak.
İçeri girebiliyorsun. Irmak sana jest yaptı.
Teşekkür, çok teşekkür ederim Irmak ama sarılamıyorum. Mesafeyi koruyun.
Evet. Ben iki kere attım çünkü canın yerine iki, iki kere attım.
At. Üç. Üç geldi Irmak.
Bir, iki, üç.
Valla.
Hayır bir daha ben atıyorum çünkü iki kere ben senin yerine attım ya.
Ha evet. Altı.
Ya.
Şanslı kız işte ya. Çok
Ba
Bir, iki, üç,
şanslı.
acaba babama mı attırsam?
dört, beş, altı.
Bir deneyeceğim. Baba! Gel bakayım sana attıracağım gel. Gel. E, tamam.
O zamana kadar oyun biter.
Babam istemedi. <laughs> Neyse.
Çok doğaçlama bir videomuz oldu bu.
Evet arkadaşlar bayağı doğaçlama. Her, her yerde baskın yiyoruz.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Tuğba atsın senin şansına.
Altı atıyor ki sürekli.
İki.
Ha, at.
Bir, iki,
Tuğba atsın senin şansına.
Bundan da bir şey beklemiyorum ama neyse.
üç, altı.
Altı attı.
Aa, altı attı.
Aa. Ne benim piyon. Aha çıkardım vallahi. Lan öyle bir şey. Altı.
Öyle olmaz. O sayılmaz.
<laughs>
Hakem benim.
Üç.
Hayır öyle sayılmaz bir daha.
Tamam. Üç. Elinle at yani bir dahakine.
E, tamam. Nasıl altı attım ama?
Evet.
Beş.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Oyunun bitmesine az kaldı.
Be Asıl benim.
Beş. Bir, iki, üç, dört, beş.
Beş.
Ya Irmak kazanacak da. Yani o belli artık.
Dört, dört. Bir, iki, üç, dört. Üç tane taşım kaldı, bir tane taşım kaldı.
Beş.
Şu an Can'ın kazanması mucize olur herhalde.
Aynen. Üç.
Üç. Bir, iki, üç.
Dört. Ay Allah'ım.
Az kaldı bitmesine. Çok az kaldı.
Ay arkadaşlar doğaçlama video. Oo altı altı attım, altı attım.
Doğaçlama bir. Hadi bakalım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı. üç, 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 üç.
Hayır.
Bir ne ya? Kovalıyorum Irmak'ı arkadaşlar. O piyonu içeri söker, sokarsam çok güzel olur benim için.
Hadi altı. Bir, iki, üç, dört.
Eyvah. Irmağı vurursa Can yandı Irmak.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı,
iki
Irmak içeri girmen lazım. Giremezsen eğer yandın.
iki
altı, bir,
beş
Girdin.
bir, iki, üç, dört, beş.
İki gelmesi gerekiyor.
beş buraya buraya.
Bekleyeceksin. Bir veya iki gelmesi gerekiyor.
Yes, vuramazsın beni.
Öf, bir kazandı ki. Kazandı arkadaşlar Irmak.
Hayır, kazanamadım.
Belki bir veya iki gelmeyecek. Kaç?
iki
Yerine atar.
Bir ve iki gelmesini bekleyecek.
İki.
Yaz.
İki geldi.
Kendi kaderimi kendim belirledim.
Evet, şampiyonun elini kaldırmaya geliyorum.
Ee.
Şampiyon, şampiyon, şampiyon Irmak. <laughs> Kameralara el sallıyorsunuz.
Çok şanslıydı. Sadece şanslıydı.
El sallıyorsunuz. Bay bay yapıyorsunuz arkadaşlarınıza.
Bye bye.
Sıradaki videomuz ne olacak bilmiyoruz ama bakacağız.
Görüşürüz.
Süper hareketleri.
Görüşürüz.
Garajara.